Motosiklet nasıl satılır konulu videomuza hoş geldiniz. Şu an alıcı trenle Ankara'dan Kütahya'ya geliyor. Onu karşılamaya gidiyorum. Şansına hava şu an yağmurlu gibi ama öğleden sonra hep güneşli. Herhalde İstanbul'dan sağ salim Ankara'ya varır. Motorumuzu satıyoruz hayırlısıyla. Bir önceki videoda zaten bahsetmiştim. Eğer alıcının rızası olursa onu da görüntülerde süreci anlatacağım. Noterdir, işlemler nasıl yapılır, kontrole nasıl gidilir gibi. Haydi gidelim. Şu gücü özleyeceğim. Yenisini tabii daha güçlü almazsak belli mi olur? Bana hiç belli olmaz. 2022 Dominar da alabiliriz. Eğer fiyatı 64'lerde kalırsa tabii ki. <laughs> Herhalde yine kuş pisledi. Evet. Kaskımıza kuş pisledi dostlar. Burada kargalarla başımız belada bizim. Daha önce de üstüme gelmişti. Şimdi kaska geldi Allah'tan. Tren garına gidiyorum arkadaşı karşılamaya. Biraz gezerek gideceğim. <laughs> Yolu uzatayım. <laughs> Motosiklet nasıl satılır sürecini anlatacağız şimdi size. Ben de tabii NS200'ü satalı çok yıllar olduğu için çok fazla bir şey hatırlamıyorum ama diğer alan arkadaş hiç kontrol falan ettirmemişti. Sözümüze güvendi. Pişman da olmadı. Allah razı olsun ama ben olsam kontrol ederim. Kendime bile güvenmem. <laughs> Şöyle güvenmem. Yani mekanik olarak bizim gözümüzden bir şey kaçabilir. Benim NS200'ün hiçbir kusuru yoktu. RPM Channel'dan arkadaş bizi bildiği için güvende aldı. Çok şükür yüzümüzde kara çıkmadı. Ve o da satmış başka birine. O yüzden bu arkadaş baktırmak istedi. En güzel hakkı. Baktıracak bakalım. Hayırlısıyla. Zaten düşmesi kalkması yok motorun. İlk bakımında şu an gideceğimiz serviste yapılmıştı. O yönden de bir sıkıntı yaşayacağımızı sanmıyorum. Bu sebeple sağ salim herhalde teslim ederiz motorumuzu. Arkadaşa güven içinde diyorum. Telefon çalıyor, herhalde o arıyor. Çok uzatmayayım madem, şuradan ben geri dönüş yapayım. Mayın tarlası gibi ya bu yolla böyle. Kütahya küçük olduğu için 5 dakikada gideceğiniz yere ulaşıyorsunuz. Şuradan çıktığımızda istasyona gitmiş oluyoruz. Konuşamadım da. Oruç ağızda sabah sabah. <laughs> Dilimiz çok fazla dönmüyor.
Şu motorun kıvraklığını, her şeyini özleyeceğiz ya. Dediğim gibi ama ya alacağız yenisini. Allah utandırmasın. Şimdi niye sattığımı düşünenler olabilir. Motordan aşırı memnunum. Yani NS200'den sonra emin olun MT-07 hissi var. Güç olarak demiyorum. Yani konfor artmış, titreşim zaten bunlarda çok fazla yok. RS gibi değil. Güç benim için çok güzel artmış NS200'e kıyasla. Yani yüksek motordan geçiyorsanız tabii ki size güçsüz gelebilir. Nasip olursa Mayıs sonunda belki motor alabilirim. Almazsam RPM'den ikizim Tuna'nın <laughs> motoruyla size videolar çekebilirim. Kütahya'da seven dostlarım var. Onların motoruyla da videolar gelecek. O yüzden bizi takipte kalın. Desteğinizi esirgemeyin. Hadi bakalım, yolun sonu tren istasyonu. Arkadaşı oradan alacağız. Nereye gel? Hızımı duracak şekilde yaklaşıyorum böyle yerlere. ABS var zaten, her türlü dururuz ama insanlar bu kadar mal işte. Yaşlılar belli bir yaştan sonra araba sürmeyi bırakmalı. Algılar sıfır yani adamda. Amacı neyse. Tren gelmiş herhalde. Yolcular iniyor. Arkadaşı çok bekletmedik umarım. Arkadaşımızın rızası olursa dediğim gibi çekime devam edeceğiz sonra. Kısa bir ara. Alacak arkadaşı tren garında karşıladık. Faruk geldi Ankara'dan. Servise gideceğiz. Kütahya'da tek yetkili servis Arzum Motor. Oraya gideceğiz. Bir kontrol edecekler. Süreci size böyle kısa kısa anlatacağım. Noterde çekim yapmayabilirim ama serviste yapacağım. Haydi gidelim.
Derim
Sarıl sarıl. Ben de onu özellikle söylerim.
Ha.
Rahat ol yani. Nasıl, arka sert mi? Hiç oturmadım arkaya.
Yo abi ben abi bu bir şey söyleyeyim mi? NS200'den sonra ben gittim biraz bayide de inceledim.
Aha.
Şeyi güzel yumuşak.
Selesi bana ama daha sert geldi ya.
Allah Allah.
Ön selesi ama alıştı.
Vallahi bilmiyorum ben NS200'ün oturuşu falan filan çok asi böyle bu.
Herhalde o sıfır diye de olabilir bak. Şimdi hiç ağrıtmıyor. Ankara'ya sağ salim vardı. Yorumlarını merak ediyorum. Yazarsan sevinirim. Yani uzun yolda nasıl bir tecrübe oldu?
Yazarım.
Onu da ben anlatmış olurum bir videoda. 2 yıl aradan sonra ben de ilk defa artçı almış oldum. Arkadaşımız motorcuymuş zaten, o yüzden bilgiyle. Belimden sarıldı hemen. Güzel bir şekilde gidiyoruz. <laughs> Şu an için süreç güzel işliyor. Bakalım ne olacak. Şöyle şehir merkezinden gidiyorum. Göstereyim sana Kütahya'yı. Çok şükür yağmur yağmıyor. Arkadaşımız zaten ekipmanlı gelmiş. Yağmurlu her şey mevcut. Hazırlıklıymış yani uzun yol için. Hava da çok soğuk değil.
Ses geçerken iyi patlıyor ha.
Şey mi? Egzoz mu?
He.
Abi ben egzoza aşık oldum. İki egzoz var ya.
Bu orijinal değil mi şu anda bu?
Çok güzel çıkıyor. Her şey orijinal. Sesi nasıl, çok güzel değil mi? Gürül gürül.
He, patlıyor gibi ya.
Bak sen garajında bir çalıştır. Kesinlikle aşık olursun. Garajda efsane oluyor. Böyle pat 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 çok güzel vuruyor. Geçen mesela ilk aldığımda daha plaka yok. Çantamdaydı. Polis durdurdu. Egzozuna işlem yapacağım diyor. <laughs> Yok dedim, daha evra cebimde vallahi. Hiçbir işlem yapamazsın. İstersen bir incele dedim. Adam baktı normal diyor. Orijinalmiş tamam diyor. <laughs> Geri verdi. Hiç ceza meza yok tabi. Artçılı kullanımı gayet rahat motorun. Hatta NS200'e göre Selenin genişliği daha geniş olduğu için arka taraf beni çok fazla şu an rahatsız etmiyor.
Kütahya burası değil mi hacı ya?
Aynen.
Merkez bu.
Şurası Kütahya Kalesi meşhur. İstersen biraz vaktim var, oralara da gezeriz sonradan. <laughs> Kütahya'ya özellikle gezmeye beklerim ama.
İnşallah ya. Bir yazın zaten böyle bir tur yapmayı düşünüyorum ya.
İnşallah. Sanayiye geldik.
Sanayi belli zaten ya. <laughs>
Aha. <laughs> Bizim Ostim kadar olmasa da. <laughs>
Sanayi her yerde sanayi ya.
Evet. <laughs>
Büyüyünce hemen belli ediyor kendini. Ya büyük şehirlerin de o güzelliği var işte. Servis imkanı falan çok.
Aynen öyle. Bu Arzum Allah'tan Bajaj'ın yetkili servisi oldu da. Hani bir sıkıntı olduğunda adamlar ilgileniyor, anlıyor yani. Benim NS200'de akü problemi oldu mesela. Garantiden değişmişti. Burada yaptırdım onu. Beyler şimdi servise geldik. Birazdan motor incelenecek. O sırada size 400 NK'yı göstermek istiyorum. CF Moto. Bayağı bir yıpranmış şöyle. Egzozları falan hep turuncu olmuş. Hadi onlar geçer ama arka çamurluğu tutan yerler bile hep böyle paslı. O yüzden bana bir garip geldi. Bir de bu motor üretiliyor mu? Bilen varsa bizi aydınlatsın. Sitesinde artık satışı yok. Ben bunu çok merak ettim. Şöyle size yakından göstereyim. Anahtarı üstündeymiş. Şöyle kısaca bir CF'yi göstermek istedim size. Kontrol olarak tüm mekanik aksamlara bakıldı. Beyine bağlanarak arıza kodu var mı yok mu ona bakıldı. Herhangi bir sıkıntı yok. Gönül rahatlığıyla inşallah teslim ediyoruz şimdi. Gidelim mi? Kütahya için motosikleti kontrol bedeli 100 lira tuttu. Büyük şehirlerde Faruk arkadaşım dediğine göre Ankara'da 200 liraya motosiklet kontrolü yapılıyormuş. Sağ olsunlar ilgilendiler. Bir kusur olmadığını öğrenmiş olduk. Şimdi hayırlısıyla notere gideceğiz. Önce bir ödemeyi alacağız. Bankamızda parayı gördükten sonra da oradan notere geçeceğiz. Durumlar bu şekilde. Ha bir de motora tur camını takacağız. Ankara'ya yola gideceği için rüzgarı biraz engellesin istiyoruz. Öyle bir talebi var. Ben dedim olur tabii, takarız birlikte. O yüzden şimdi hayırlısıyla bir büromuza gidelim. Orada bir tur camımızı takalım. Beyler şimdi notere gidiyoruz direkt. Tempo vuruyordu vallahi. <laughs> ABS yok. İşte böyle dürüst satıcı olmak güzel bir şey. Motorda sıkıntı varsa söyleyin dostlar. Yani adam Ankara'dan gelmiş. Mağdur etmeyin. Kul hakkı çok önemli bir şey. Yani o paranın hayrını görmezsiniz. Şu an için bir sıkıntımız yok. Satışa vereceğiz. Arkadaşımıza hayırlı yolculuklar diyeceğiz. Bizde açık çek vardır. Kütahya'ya geldiğinde karşılarım her türlü dedim.
Sizin de öyle bir Kütahya'ya bir şey işiniz düşer, bir şey olur. Gelebilirsiniz. Her zaman size kapımız açık. 12'den itibaren bayağı güneşli duruyor hava.
Ha, öyle mi?
Aha, o yüzden dedim sağ salim dönersin inşallah. Keyifle sürersin böyle, güzel olur dönüş yolun.
Ha, inşallah inşallah.
Ya Kütahya güneşli, herhalde o tarafta güneşlidir. 80-120 arası sabit gitmemeye bak. Bir alt bir şey yap. 100 yap, 120 yap. Öyle sabit 120 gitme yani hep.
2000'de mi bitiyor bunlar şeyler normal?
Ya 1000 kilometreden sonra rahat olabilirsin ama 2000'e kadar sürekli zorlama. Aklında olsun. Sen burada in istersen, notere geldik.
Şurası var mı?
Ben şuraya koyayım, hemen şuradan giriliyor. Tekrardan selamlar. Kütahya'da birinci notere geldik. Alışımızı satışımızı verdik. Hayırlısıyla evladı satmış olduk. Dediğim gibi hiçbir sıkıntı çıkmadı. Arkadaşımız da çok iyi niyetli. Öyle herhangi bir aksilik yaşamadık. Sizin için bir not düşeyim. Motoru artık emniyetten plakayı almadığımız için, her şeyi noter hallettiği için ilk başta plaka boş olarak sigorta yaptırdım. Ben bunu bir ay sonra işlettirdiğim halde işlenmemiş. Noterde ekrana sigorta düşmediği için satış biraz engellendi. Sigortam neti aradım. Ruhsatın fotoğrafını atıp maille bir an önce işlettim. Sizin de aklınızda olsun. Büyük şehirlerde noterler yoğun olduğu için boşuna gün içinde vaktiniz gitmesin. Sıfır araç aldıktan bir ay sonra E-Devlet'te gözükmüyor. Sigortam.net'ten yaptıysanız Sigortam.net'te bir poliçenize bakın. Plakanız ne diye geçiyor. Plakanın doğru geçmesi lazım. Yoksa işte bekliyorsunuz. Dediğim gibi 15 dakika bekledik ama halloldu. Şimdilik sıkıntı yok. Devri gerçekleştirdik hayırlısıyla. Gidelim mi? <laughs> Kısa bir not düştüm.
Son kez bak motoruna.
Aynen. <laughs> Dostlar satışı verdik. Allah herkese gönlündeki motoru nasip etsin. Nasip olursa biz de sezona başka motorla girebiliriz. Şu an bir işimizi görülsün bakalım. Motoru satarken de tur camımızı anca takabildik. Bakalım tur camıyla nasıl olacak. Kendi aracımı alasıya kadar ben süreceğim. Ondan sonra yolları ayıracağız. Son hali bu. Cam yakıştı. Hediyelerini de teslim ettim yanında. Camıyla ve top case demiriyle birlikte verdik. Yalnız cam çok güzel gözüküyormuş be.
Ha. Abi ben bu şekilde şu anda Türkiye'yi bile dolaşabilirim.
Değil mi? İnsan gaza geliyor. <laughs> Vallahi cam çok güzelmiş ya. Çok kibar. Ben büyükleri çok sevmiyordum. Bu çok güzel duruyor. Şansıma dediğim gibi alıcı güler yüzlü, satıcı güler yüzlü. İnsanın işi de böyle rast gidiyor. Sıkıntılı bir şey olmuyor. Benim aracımı almaya gidiyoruz. Ben artık arabayla dört tekerle devam edeceğim. Arkadaşa da Eskişehir yoluna kadar eşlik edeceğim. Şu camı bilsem daha önce takardım. <laughs> Bu yollardan uzun süre geçemeyeceğim. Arkadaşımız da bir hafta önce NS200 satmış. Şimdi Dominar alıyor.
Bu yollardan Zafertepe'de yaşarken çok gitmiştik. Zaten NS200'de de videolarımız var onunla. Buraya koymuştuk onlara. RPM'den bizi bilenler biliyor. <laughs> Aynı zamanda RPM'e de devam ediyoruz. Biliyorsunuz Tunahan İstanbul'da yaşıyor şu an. Ben Kütahya'da yaşadığım için videoları editleme anlamında biraz sıkıntı yaşıyorduk. Tunahan daha uzmandı. Ben biraz dedim kaliteyi düşürmemek anlamında kendi videolarımı koyayım. Mao Motovlog'u öyle açtık. Oraya da video atacağım. Dediğim gibi ikizim zaten. <laughs> İki kanal olarak düşünebilirsiniz. Beni de onu da takip ederseniz sevinirim. Aslında böyle ara gaz verip düşürüyorum ya. NS200'de falan gerekiyordu. Bunda gerekmiyor. Kaydırmalı debriyaj var ya. Arka hiçbir zaman kilitlemiyor. Son kez garajımıza gelmiş bulunmaktayız. Artık yolları ayırma vakti. Linea ile yola devam.